Bu örneğimiz burulan borularda boylamasına kaynak dikişi hesabı ile ilgili. Soruyu okuyalım. Şekilde S235 çeliğinden yapılmış borunun iç çapı 90 mm, dış çapı 100 mm, boyu 1000 mm olarak verilmiştir. Boruya 0,2 kN'lik statik burulma momenti uygulanmaktadır. Kaynak dikiş boyunu S eşittir 1,5 şartlarında hesaplayınız. Kaynak elektrotu E35. Bu boruya burulma momenti uygulandığında teğet doğrultusunda ve x eksenine dik olarak tau xt ile göstermiş olduğum kayma gerilmesi meydana gelir. Bu kayma gerilmesi tau burulma gerilmesidir. Yani moment burulma çarpı R bölü IP'dir. Makine tasarımı için mukavemet bilgisi bölüm 1.6'da açıklamasını yaptım. Burulma gerilmesine eşdeğer boylamasına aynı kayma gerilmesi meydana gelir. Bu gerilmeyi de tau TX ile gösterdim. Yani TYT dik ve X doğrultusunda gerilme. Burulma gerilmesini hesaplayalım. Moment burulma çarpı R bölü IP. Değerleri yerine koydum. 47,4 megapascal buldum. Bu gerilmenin aynısı tau TX. Bu gerilmenin boylamasına bu boru cidarında oluşturduğu kuvveti FBX ile gösterdim. FBX gerilme çarpı kesit alan. Kesit alan et kalınlığı 5 mm, boyu da 1000 mm. Buradan 237.000 Newton olarak buluyorum. Bu kuvvet borunun her kesitinde boylamasına oluşur ve bizim kaynak dikişi yaptığımız bölgede de oluşur. Gördüğünüz gibi kaynak dikişi boydan boya yapılmamış, arada boşluklar bırakılmış. Bizden istenen kaynak boyunun bulunması. Bu kaynak dikişinde oluşan gerilme, bu cidarda oluşan kuvvet FBK ile gösterdiğimiz bölü S0K'dir. Yani S0K kaynak dikiş kesit alanıdır. O da boy çarpı cidar kalınlığı 5 mm.
Bu kaynak dikişinin emniyetli dayanım değeri R emniyet TO kayma gerilmesine göre dayanım değeri 0,6 RE bölü S 0,6 katsayısı çizelge 423'te verilmişti. Buradan kaynak dikişinin emniyetli dayanım değerini 94 megapascal olarak buluyorum. Zorlama eşittir dayanım diyorum. Zorlama gerilmesi 237.000 Newton bölü 5 LK, dayanım da 94. Buradan kaynak boyunu 504 mm olarak buluyorum. Yani yarı yarıya kaynak yapılması gerekiyor. Bu kaynak dikişini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Burada tasarım açısından bir uyarıda bulunayım. Bu gibi boşluklu kaynak yapmak korozyon açısından problemlidir. Kaynak yapılmayan kısımlarda su birikir. Bu da korozyona neden olur. Bunun için dayanım problemi olmasa bile boydan boya kaynak yapmakta fayda var. Buradaki kayma gerilmesi hesabında yarıçapı 50 mm aldık. Ortalama çap alınarak da hesap edilebilir. Yani R 50 değil de 47,5 mm olarak alınabilirdi. Fakat 50 mm aldığınızda daha fazla gerilme oluşmuş kabul ediyorsunuz ve emniyet tarafta kalmış oluyorsunuz.